Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün bulgur ve mercimeğin eşsiz lezzeti ile 5 çaylarında olduğu kadar pikniklerin de vazgeçilmez ikramlı olacak bulgurlu yeşil mercimek salatası ile sizlerleyim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Bulgurlu mercimek salatasını isterseniz öğün olarak tüketebilirsiniz. Biz öğün olarak veya çay saatinde tercih ettiğimiz için ölçüleri bu şekilde verdim. Gelelim şimdi bulgurlu mercimek salatası tarifimize. Malzemeler: 2 su bardağı yeşil mercimek, 1 su bardağı iri pilavlık bulgur, bulguru haşlamak için 2 su bardağı su, 6 kapya biber, 6 köy biberi, 1 büyük boy kuru soğan, 1 su bardağından 1 parmak eksik zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 2,5 yemek kaşığı limon suyu, 4-5 yemek kaşığı nar ekşisi ve 1 demet maydanoz. Bir tencereye sudan geçirdiğim 1 su bardağı bulguru alıp üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. Tencereyi ocağa alıp kapağını kapatıp kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Ayrı bir tencereye de yıkayıp süzdüğüm 2 su bardağı yeşil mercimeği aldım ve mercimeğin üzerini geçene kadar su ekliyorum. Kapağını kapatıp kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyorum ve suyunu çekene kadar pişiriyorum. Mercimek ve bulgur piştikten sonra soğuması için bir kenara alıyorum. Mercimek ve bulgur soğurken ben de iç harcını hazırlıyorum. Bir büyük boy kuru soğanı bu şekilde yemeklik doğruyorum. 6 kapya biberi ve 6 köy biberini de bu şekilde ince doğruyorum. Malzemeleri hazırladıktan sonra teflon bir tavaya 1 su bardağından bir parmak eksik zeytinyağını alıp içine yemeklik doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum. Ve soğan pembeleşene kadar soteliyorum. Sotelediğim soğana ince doğradığım kapya biberi ve köy biberini ilave ediyorum.
Biberler hafif diriliğini kaybedene kadar soteliyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, biberler sotelendi. Ocağı kapatıyorum. Biberler böyle hafif diri kalmalı, fazla sotelenmemeli. Soğuyan bulguru geniş bir kaba aldım. Şimdi bulgura yeşil mercimeği ilave ediyorum. Ve hafifçe ezmeden karıştırıyorum. Sotelenen sebzelere 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Sonra 2,5 yemek kaşığı limon suyu ve 4 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyorum. İnce doğranmış bir demet maydanozu ilave edip karıştırıyorum. Mercimekli bulgur karışımına kavurduğum soğanlı ve biberli karışımı ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Yavaş yavaş karıştıralım ki mercimek ezilmesin. Biraz ekşi seviyorsanız limon suyunu arttırabilirsiniz. Ben 2 yemek kaşığı daha ekledim. Toplamda 4,5 yemek kaşığı limon suyu kullandım. Diyette olanlar için çok hafif ve doyurucu olması sebebiyle tercih edilebilecek salatalar arasındadır. Hazırladığımız bulgurlu mercimek salatasını buzdolabında 2-3 saat bekletiyorum. Dinlenen salatayı servis tabağına alıp servis ediyorum. İnşallah tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz.
Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimler alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bizi diğer sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.